Videomuza hoş geldiniz. KırmızıOda dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Selvi'nin bir adım atmasıyla iyileşmesi daha iyi gitmeye başlayacak. Bir sonraki bölümde adımını ilerleterek daha çok dışarı çıkmaya başlayacaktır. Ve bunu başaran Selvi bir sonraki bölümde artık iyileşmiş olarak aramızdan ayrılacaktır. Diğer yandan Boncuk'un hayat hikayesi devam edecek ve Boncuk'un iyileşmesi biraz zaman alacaktır. Çünkü eşi Boncuk'la hiçbir şekilde ilgilenmemektedir. Sadece onun istediği gibi olmasını istemekte ve Boncuk da kendini bu şekilde içine kapanık bir insan haline getirmektedir. Boncuk'un iyileşmesi uzun sürse de Boncuk iyileşecektir arkadaşlar. Melek ileriki bölümlerde daha çok katılmaya başlayacak diziye. Hayatındaki sorunlar onu Kırmızı Oda'ya tekrar getirmeye başlayacaktır. Hande Doğandemir tekrar diziye katılacak arkadaşlar. Doktor insanların sorunlarını dinlemesiyle beraber kendisinde de hastalıklar yaratmaya başlayacaktır. Üzüntü ve stres ona büyük bir hastalık yaratmaya başlayacaktır. Bunun dışında dizinin reytingleri çok iyi gitmektedir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.